Babam sirkele ya. Oo, sonbahar geldi baba. <laughs> Allah. Sonbahar geldi. Anne şimdi nereye gidiyoruz?
Ayva yaprağı toplayacağız.
Ayva yaprağından ne yapacağız?
Çay.
Baba çay iyi oluyor mu ayva yaprağından?
İyi oluyor bey, hoş geldin.
Şöyle yapacağız onu.
Bundan Hem şifa niyetineymiş.
Bundan.
Ayva yaprağını toplamaya gidiyor şu an. Onu 5 dakika şey yapacağım şey. Fazla kaynatmayacağım şey. İçindeki bak şeyler ölüyormuş. Öyle bize yarayan yararlı şeyleri ölüyormuş. Fazla kaynamaması gerekiyormuş. Takipçilerine sesleniyor mu? Ayva yaprağı iyi oluyor mu?
Ama ben kaç önce içtim iyiydi. Hoş gele. Şimdi gene deneyeceğiz bakalım. Kuruması lazım mı?
Ha, kuruması lazım.
Onu bir yere döküyor Hakan.
Dökme diye lan onu ipten bir şey
İpten bağlayalım da ya. İpten.
Boş olmuyor be tek tek be.
Ama kurutabiliriz onu. Yıkadıktan sonra kurutabiliriz.
Ha, bırak.
Güneşte kurur ama rüzgar almayacak olduğu yerden de.
Balkonu yukarı serak.
Şimdi ayva yapraklarımızı toplamaya geliyoruz. Anne burası bayağı yama.
Tümsek tümsek.
Burası için tümsek baba. Burası yama. Buranın taş var herhalde. Gayado belki burası. Biraz yüksek burası. Bakın. Hangisi?
Ne
Olsun, fark etmez anne. Fark etmez. Evet, ayva yapraklarımızı toplayacağız şimdi. Hadi bakalım anne. Sapsarı sararmışlar bunlar değil mi? Hadi bakalım, toplamaya başladık. Yetişemem. Bu. Evet bakın böyle toplanıyor. Yavaş.
Dokunuyor ama.
Dokunmadan yavaş toplayacağız.
Bir burası giderler bundan.
Giderler artık dokunlar. Ayva yapraklarını böyle topluyoruz. Bunlardan çay olacak. Buradan Antep'te bulunan Zeynep ablama selamlar olsun. Çok selam istiyor bizden. Antep'e selamlar. Çankırı'ya selamlar. Her yere selamlar bizden. Babam aldı eline. Hadi bakalım anacığım.
Benim boyum yetişmiyor ya.
Anamın boyu ekonomik bay. Ben gibi.
Ya bir şey. Sirkeseydik biz buna be.
Sirkeledim pek olmaz. Ağaçtan onu daha iyi olur. Bakın.
Lan. Bu dolapta
Sapsarı. Şu aslında şunlar daha güzel aslında.
Hangisi?
Topladığımız. Bakın.
Hı. Nerede bakıyor?
Buraya atıyoruz ayva yapraklarımızı. Al anne. Al.
Hı?
Ne zaman kuruyacak bu?
Bu güneşli gurur baba. Sorun olmaz. Anacığım kış günü içersin bunu gı.
İnşallah ölmez.
Burada oturmuş.
Boyun kuşu toplayayım ben be.
Toplayayım anne. Şöyle göster bakalım şeyleri.
Lan biz ayva dibinden topladık bunları.
Ha, dokunca mı o?
Tamam.
Ha, döküler. Bir rüzgar gidelim bunlar.
Bu rüzgar oldu mu gider baba artık. Bir rüzgar bekliyor havalı artık.
Bir tane kalmaz.
Yaprak döküm rüzgar olu. Olu. Yani aralığı 15'ten sonra yaprakları döküm rüzgar olu.
Ankara'ya, İzmir'de hiç su yokmuş aga.
Hiçbir yer su kalmadı ki barajlarda.
Öyle dediler.
Hiçbir yer su kalmadı anne.
Kurumuşlar Bizim toprak yemeğe yere tokmak.
Bursa'da bile kaç günlük su kalmış barajlarda.
İstanbul'da 5 aylık su varmış.
Az kalmış anne. Çok az su kalmış.
Toplayıp toplayıp benim boyum yetişmiyor.
Toplayalım hadi biz. Şuraya mı toplayalım?
Hakan silkeleriz be.
Sirkeledim yeren de pek iyi olmayacak. Ağaçtan daha güzel.
Tane bak orada.
Bak şöyle anlaya bak.
Orada orada değil mi?
Böyle. Mevlide'nin Dünyası kanalı ablayı takip edebilirsiniz. Top sakallı adamın kanalını takip edebilirsiniz. Güzel vlogları var, videoları var. Buradan Seyhan ablama selamlar. Bakın annem oturdu.
Evet diyor ama tek var mı alalım?
Bakın. Çiftçiler böyle. Çiftçiler çalışıyorlar. Biz çiftçi değiliz. Çalışan çalışıyor. Hayvan gübresi dökülüyor topraklara. İlkbahara hazırlık. İlkbaharda otlar gürleşecek, daha güzel olacak. Komşular çalışıyorlar. Biz de babam sirkele ya. Oo, sonbahar geldi baba. <laughs> Allah! Sonbahar geldi.
Hı? Sarılar toplayalım.
<laughs> Hiç yere ayak basmadan toplayalım kenarda. Evet, bunları yıkayacağız zaten biz şimdi. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Ayva yaprağı. Bakın bu ayva yaprakları. İpe dikeceğiz biz bunları. Yıkadıktan sonra. Şöyle sapsarı gördün mü anne?
Hani önceden yapıyor mu da böyle?
Yok, bu bana yapıyorum dedi.
Babam da ayva yapraklarını buradan topla ya. Bak şu kenarda var baba aslında ayva yaprakları. Manzaramız da evimizin karşısında. Güzel yani. Güneş var baba, böyle güneş olur muydu Aralık ayında ya? Baksana masmavi baba hava, böyle bir hava hayır hiç alamet değil yani. Böyle yağmur yağmadan böyle bir şey olamaz. Kurak yani, ben böyle kurak görmedim hayatım boyunca.
Bitmiyor Hakan.
Ha?
Sarımsaklar bitmiyor.
Sarımsaklar diktik bitmediler. Morullar bitmişler içinde ama böyle kurak olmaması lazım. Yemişleri su takalım biz gene bol bol. Vallahi dipleri gurur.
Yarın dökün yarın haline.
Yani havalar çok kötü. Bu havalar böyle olması iyi değil. Babam toplaya.
Ya oradan
Topladın mı anne bey?
bakın bu doldu.
Doldu.
Dalı kırsaz dalı.
Aşağıdan kırılmış bu dal. Bak bunu bu şeyden kesmeyle kırılmışlar bunu.
Hı?
Hayvanlar kırmış ya da motor kırmıştır onu. Evet babacığım, sen ne diyorsun?
Yaprak.
Yaprak toplayalım. Çay içeceğiz kış günü kurudup da.
Kurutup da değil mi?
Evet.
He.
Biz uşakken ne yapardık? İçerdik bunu.
Uşak kana.
Tabii.
Uşak kana yapılıyormuş. Şu an bilen yok değil mi bunu?
Bilen vardır da.
Bunu evet. Emre Atalay'a selamlar buradan kardeşim. Çok selamlar olsun. Nuran Aslan Yalova'ya selamlar ablacığım. Özel mesaj istiyorsunuz benden. Biliyorum, bunun farkındayım ama aklıma gelmiyor. Aklıma gelenleri burada sayıyorum, söylüyorum. Annem yine burada oturuyor. Anacığım burada ne yapıyorsun oturup da gene?
Yoruldu.
Bacam ağrıyor benim be.
Yoruldu.
Yanmaya bırak.
Yoruldum baba.
Yok.
Annem yoruldum diyor.
Yorulmuş.
Yorulmuş.
Çok çalıştı ya.
Anacığım. Bak bakalım anam, takipçinin senin yüzünü görmek istiyorlar. Konuş bakayım azıcık.
Ne konu?
Bir tane çocuğum var diye soruyorlar.
3.
3 tane. Kaç tane torunu var ne?
2.
2 tane torunu var. Ha, dün geldiler değil mi?
Geldiler, koca kulaklı gitti.
Gitti. Virüs var. Nasıl şey yapacak? Artık gelinmezdi. Gelip gidilmedi artık.
Yatamayı da.
Artık çok aldı. Trenler de yok.
Seneye yatarlar artık, ne yapayım be?
Artık her yer virüs kapattı.
Ortalık.
Herkes dikkat etsin buradan.
Çok sapasağlam insana ölüyorlar.
Kimse dışarı çıkmasın. Hiç kimse dışarı çıkmasın. Vallahi şakası yok. Bir ince yerden yakalıyor insanı. Değil mi?
Çok zor. Korkuyorum ben.
Korkacak bir şey yok. Oluyor işte anne. Evet. Bak yüzü görsen sen yüzünü kapattın ya. Konuşsun dersen konuşmuyor diye la. Teyze konuşmuyor diye la. <laughs> Ne çıkılıyor?
Bak bakalım, bak da gül. Niçin güldü?
Ay, niye güldü?
Bu niçin güldü bu şimdi?
Ben ne bileyim, kendi kendine gülüyor işte.
Ana. Ana kendi kendine gülüyor diye şimdi seni bu. Niçin?
Yok ya. Aşağıya doğru iniyor. Nasıl geliyordun bizi?
Evet.
Hatip bizim buradan çıkmaz mı?
He?
Hatip bizim buradan çıkmıyordu.
Şimdi köy mü konuşuyorsun seninle?
Evet. Yaşlılar vardı. Kimse kalmadı.
Evet.
Vallahi. Şöyle bir bakalım.
Hatip de diyoruz. Mehmet abinin dedesi.
Ha, büyük baba.
Ha, büyük babası. Erceban'ın babası.
Sakalı gelen.
Eski hoca adamı.
Eski muhtar lan.
Ha, eski ha, muhtar mı? Ha, Erceba muhtar diyorsun.
Ha.
Ha, o, ben onun babasını dedim sana.
Pırpıra var. Pırpıra biliyor musun?
Pırpıra kim benim lan?
Bak eskiler varmış.
Şalvar giydi.
Tevhidin kocası.
Kayınta.
Onu ben bilmiyorum.
Sen emekçi değil. O da neydi lan, masmavi gözleri vardı.
Değil mi anne?
Öldü, kimse kalmadı.
Çok vardı.
Kalmadı ya.
Eskiden kimse kalmadı ki.
Maalesef.
Şey var şu. O fazla yoktur onun içerisinde. O 80, 85.
85 vardır.
Hocam yine.
Oğlum, kedi geldi anne.
Gel. Gel.
Ha benim.
Bana kaçıyor, gel.
Gel oğlum gel. Geçiyor. Kedimiz burada. Gel oğlum gel. Gel. Ah benim gel. Nereye gidiyor? Gel oğlum gel. Tontuşum gel. <laughs> Gel gel. Evet şimdi.
Çal kedi geliyor.
Gel kızım. Gel. Pamuk.
Yasaklar var değil mi anne? Oturuyoruz şimdi.
Şimdi merdiven temizlerim ben.
İşler bitmiyor diyorsun.
Kapını temizlik.
Manzaramız çok güzel burada otururken anne. Değil mi anne? Buraya kulübe bir yer yapacaksın anne. Bak şu an şu köşeye, yüksek ev olduğu yere.
Oturmaya gelecek.
Oturmaya gelecek buraya. Ne kadar güzel görüntülü.
Kamelya gibi yapacak.
Değil mi? Altın direkt yapıyor. Biraz yüksek yapacağız şunu.
Aynen.
Böyle etrafı bakacak, izleyeceksin böyle anne. Böyle oturuyoruz şu an biz burada. Havalar bozmadı daha. Yer toprakta oturuyoruz anne, bize inanmıyorum ya.
Ay, 12.
Baksa 12. ayı bugün kaçı? Vallahi toprakta oturuyoruz.
5 mi 6 mı?
Anacığım anacığım.
5.
Bayağı bir yani böyle olma, biz toprakta oturduk. Çok kötü baksana bu havalar.
Çok
Çok kurak. Hem bir de böyle toprakta biz oturduk ben hatırlamıyorum. Toprak kuru, nem şey. Toprak nemli ama ya her yer yeşil bizim burada, sorun yok da ama kurak. Hava çok kurak. Bak kedimiz yanımıza geldi anne.
Boncuk.
Evet başladık biz
Gidelim.
Şeyimizi topladık. Biraz oturduk, sohbet ediyoruz.
Oh, çok.
Eskilere konuşuyoruz değil mi anne?
Başka kimse mi kaldı?
Evet, kimse kalmadı.
Maalesef.
Durgun gelensin böyle anne.
Hı?
Durgun gelensin böyle.
Yo, her zaman halim.
Her zaman bak bak da konuşuyor ya.
Her zaman halim be. Güneş maaşıma.
Ne yapacaksın anne? Şimdi burada biraz oturuyoruz.
Havaalanı çek böyle havaalanı bak çalışıyor.
Çektim ben havaalanı, bu havaalanı çektim. Çok güzel olduğumuz.
Gittiyse havaalanına.
Gittim gittim. Evet. Annem ve babam güneşliler burada. <laughs>
Ne olacak? Bizim koca ne oluyor? Biraz iş yaptım, pörsün işte. Değil mi Ali?
Evet şimdi.
Güneş var da rüzgarı çıkar biraz ama şu.
Ama hava soğuk değil. Hava çok güzel burada.
Yaz gibi.
Hava yaz gibi. Bakın. Şeylerimizi topladık.
Gidelim var eve.
Anam gidelim de bu ayna. Yani keyfini çıkar. Şimdi otur bazı manzaraya bak be.
Ali.
Şöyle manzara gösteren ben size bakın. Manzara karşı oturuyoruz işte bakın.
Cevizi orada Cevizi vuralım mı?
Manzara karşı. Manzara karşı oturuyoruz.
Bakalım 5 dakikada ceviz
Var mı böyle güzel yer? Karantinanın günlükleri.
Birikimden dünya kendi ortasında yaptım ya. Bak.
<laughs> Karantinanın günlükleri bize de evde oturmak düştü.
Zaten birikmiyor ki.
Vallahi bunu aldım ben anne ya. Bak geçen sene bu zaman 3 sene önce bugün uçan şeye gitmişim, İzmir'e gitmişim ben. Fotoğrafı paylaştım. Arkadaşlar videolarımızı burada beğenin. Yorum yapın. Mutlaka bizi buradan mutlaka beğenmeniz gerekiyor. Yoksa bir yerlere <laughs> gelemeyeceğiz gibi geliyor bana. İzleyin. Tavsiye edin. Çevrenize önerin. Evet babacığım sen de söyle.
Bizi takip etmeye devam edin.
Beğensinler değil mi?
Herkes beğensin.
Yorum yapsınlar.
Evet.
Instagram Hakan Instagram sayfamızdan bize takip edin. Değil mi anne?
Evet.
Gitme kız, babamdan bekle bak, babam oturuyor da.
Bak lan.
<laughs> Babamın işine gelmedi. Kalkası gelmedi babamın.
Ya anne bile havaya.
Evet.
Nerede altı?
Bizleri takip edin arkadaşlar.
Temizleriz kalsın.
Videolarımızı beğenin. Abone olun. Çevrenizi bize önerin. Sevmeyenler önermesin canım. Sorun değil. Biz o kadar bir ısrar etmiyoruz. Tabii beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz. O ayrı. Şeylerimizi topladık. Ayva yapraklarımızı. Ve şimdi gidiyoruz değil mi eve?
Gidiyor.
Şimdi eve gidiyoruz. Şöyle etrafı çeke çeke. Bak, kedi de koşuyor yanımızda. <laughs>
Ne?
Evet. Çok güzel. Tabii benim ekipmanlarım yok.
Aha bezelye bitti mi lan?
Ya bilgisayarım yok. Çeksem şöyle düzenlesem. Ben bunu telefonla elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum.
Bezelye bitti mi ki?
Bitmemiş baktım ben.
Yok çeksem ya.
Elimde ekipmanlarım yok. Kusurlarım olacak. Özür dilerim. Affola. Çok profesyonel değil, profesyonelin yanından geçemem. Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum amatörce. Beğenmenizi, like atmanızı sizlerden istiyoruz arkadaşlar. Yorum yapın bol bol. Öyle. Biz yapraklarımızı topladık.
Baban
Ayva yapraklarımızı.
Ne yapacaksın abi?
Ondan sonra şimdi yıkarız. Kuruması için ipe dizeriz ya da bağlarız. Ya da sereriz yere. Pardon.
Ben size mancarları da göstereyim. Karanlık çıkıyor mu? Evet. <laughs> Mancarla dolma yap yap ye karantinada. Değil mi anne? Mancarları dolma yap yap ye. Karantinada. Evet. Mancar. Şimdi evimize geldik işte. Bir dakikada evimizdeyiz. Bir dakikada evimizdeyiz değil mi anne?
Evet.
Evimize kadar yakın.
Şu ya, bunu böyle destek yapalım ya kaldıralım. Şunu destek yapalım arkadan.
Yaparız.
Orada bir tane söğüt var. Söğütü dike şey yapalım tavuğu.
Destek yok dibine yıkılmadan.
Şuraya olacak baba o destek bak şu köşeye.
Aha. Bunu yapalım.
Üzüm bağının olduğu yere. Ah benim oğlum da buradaymış. Şşt. Ne yapıyor? Ne yapıyor? He? Bu da Junior burada büyüyor. Büyümeye çalışıyor. Arkadaşlar bizlerin videolarını beğenin, takip edin. Günlük vloglar devam edecek arkadaşlar. Sizlerin izlediğiniz sürece. Oğlum, sizlerin izlediğiniz...
İçini bu yaprakları.
Tamam, yıkayacağım. Hadi bakalım anne. Ben yaprakları yıkayayım. Hadi bakalım. Beğenin, takip edin arkadaşlar bizleri. Etrafı, günlük hayatı, köy işlerini, komşunun çatısı var. Onu belki çekeriz. Hep birlikte çekim aşamalarını hep birlikte bakarız. Bakın şurada. Anne.
Diktim.
Şimdi bunlar kuruyacaklar mı?
Evet bak takıyorum.
Hadi bakalım.
Güneş koysun.
Ben de kuruyla.
Ha.
Ha, burada şimdi bunlar kuruyacaklar değil mi?
Evet.
Ayva yaprakları içmemize hazır. Bunları böyle.
Kuruyacaklar mı?
Kuruyacak değil mi böyle?
Daha güzel olur.
Evet. Güneş de var anne. Bugün hava çok